Cüneyt!
Her seferinde buraya gelmeye devam edecek misin Nesrin? Arkamı her döndüğümde buradasın.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen benim kuzenim değil misin? İstediğim zaman gelip gitme özgürlüğüm var.
Ya sabır.
Cüneyt, az önce ne duyduğuma inanamayacaksın. Sultan Hanım Filiz'le konuşurken duydum. Filiz senden utandığını söyledi.
Ne saçmalıyorsun be sen?
Aa, niye saçmalayayım? Kadıncağız torununu aldı, güzelce sordu. Bak kızım dedi, hayatında biri varsa söyle dedi. Gayet iyi niyetli ve anlayışlıydı. Ama Filiz ne yaptı? Hayatında hiç kimse olmadığını, olmayacağını ve kimseyle de evlenmeyi düşünmediğini söyledi.
Yalan söylüyorsun.
Öyle mi zannediyorsun? Kusura bakma ya. Ne bekliyordun kızdan? Seni resmen hiçe saydı. Seninle evlenecekti, müştemilatta mutlu bir aile hayatınız olacaktı, öyle mi?
Filiz öyle bir kız değil. Yok canım, yine Nesrin yalan söylemeye başladı.
Oğlum içme artık yeter ya.
Paramız yok diye oluyor bunlar değil mi? Aynen. Ondan oluyor abi. Ulan bir adamın hiçbir bir şeyi olmaz ya. Ne anam var, ne babam var, ne param var. Hiçbir şey yok. Ah ulan.
Oğlum para diye söylenip duruyorsun. Kız seni zaten bu şekilde kabullenmiş. Babasında ne derdi olduğu belli değil.
Üniversitede okusam böyle olmazdı biliyor musun abi? İşim gücüm olsa böyle mi olurdu ya? Seviyorum be abi. Çok seviyorum. Sen de ne iyi bir adamsın ya. Sağ ol.
Abi geçen birini ortadan kaldırmakla ilgili bir şeyler anlattın bana. Canını sıkan biri mi var? İstersen icabına bakalım.
Yapman gereken bir şey olursa ben sana söylerim. Yarın 30 kişilik göçmen sınırdan geçirilecek. Git şoförün yanında dur.
Neden abi?
Allah Allah! Sana dur diyorsak dur işte. Sen bu aralar her şeyi bir merak eder oldun. Bir sorar oldun.
Yok abi, şu ana kadar hiç git demezdin bana. Ama neyse abi, boş bulunup sordum, kusuruma bakma.
Bak, bir süre sonra işlerin yönetimini sana bırakacağım. Sen bana hasılatı getireceksin, işleri yürüteceksin.
Tamam abi, sen bana sonuna kadar güvenebilirsin.
Tamam. Sen git şimdi kahvede beni bekle.
Tamam olur abi.
Beni görmek istemişsin.
Çok büyük iş peşindeyim. Tanınmış bir iş adamının 7/24 ne yaptığını öğrenmek istiyorum. Bunu da ancak senin gibi işi bilen birine vermem lazım.
Ben ucuzda iş yapmam biliyorsun Akif.
Biliyorum tabii ya. O yüzden çağırdım seni ya.
Kim bu iş adamı?
Kerim Aslan.
Bildim.
Gel.
Sultan Hanım, iyi misiniz diye merak ettim.
Ne yalan söyleyeyim kızım. Pek iyi değilim.
Kerim Bey'e haber vermemi ister misiniz?
Yok kızım yok. Tut elimi. Tut. Kalkmama yardım et bakayım. Ay. Biraz aşağı inelim. Dolaşmak iyi gelecektir. Ay kızım.
Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum. Anneanneme Cüneyt'le olduğumu neden söylemedim ki?
Sultan Hanım nasıl?
İyi. Birazdan inecek. Selda yengeme gideceğiz.
Anladım. Filiz. Ya geldiğinden beri pek vakit geçirme fırsatımız olmadı değil mi?
Evet.
He. Ya ben başta sana biraz ön yargılı yaklaştım. Ama sonra fark ettim ki sen gerçekten gözüktüğün gibi birisin. Bunun adına senden özür dilemek istiyorum. Bana bir şans daha verir misin?
Özür dilenecek bir şey yok. Senin yerinde ben olsam belki ben de aynısını yapardım.
Ne kadar anlayışlısın ya. Çok teşekkürler. <clears throat> Eminim sana benim hakkımda neler neler söylemişlerdir. Ama sen bana bir kere bile bir imada bulunmadın. Asla tavır yapmadın.
Nesrin, ben bu eve geleli birkaç ay oldu. Ne tavır yapacak ne de imada bulunacak bir durumda değilim ben.
Ay yani bu da tam saf çıktı. Cüneyt neyinden etkilendi bunu anlamıyorum. Sünepe'nin teki be.
Neyse ben anneanneme bakayım.
Tamam canım. Zeka.
Döndüm dolaştım. Şu hale bak ya. Ben böyle bir yerden kaçtım, geldim yere bak. Yine gecekondu mahallesi. Hay ben şansıma tüküreyim değil mi?
Anne. Babam mı geldi acaba?
Yok, babaannenle Filiz gelecekti Tuğba'cığım.
Anne.
Tuğba! Derhal benimle birlikte eve geliyorsun.
Tuğba burada benimle kalacak Kerim.
Tuğba dedim.
Hiçbir yere gelmiyorum baba. Burada annemle kalacağım.
Sen benim kızıma nasıl tokat atarsın ha?
Tuğba!
Kerim.
Tuğba'cığım gel biz yukarı çıkalım. Sen Tuğba'ya nasıl vurursun ha?
Selda, Tuğba benim de kızım. Unuttun galiba sen.
Beni başından atmak, kızın yaşında biriyle evlenmek için neler neler yaptın. Şimdi de gelmiş kızına eziyet ediyorsun ha?
Neyse, en azından beni burada kimse bulamaz. Bu aptala da evi sattırıp parasını aldım mı? Nasıl olsa istediğim hayatı yaşarım. Ay eve de bak, kümes gibi.
Tuğba'nın o Cem denilen serseriyle evlenmesine asla müsaade etmem.
Ama sen istediğini elde etmek için yakıp yıktın.
Selda, sen benim yaptıklarım yüzünden çocuklarımın hatalarını normalleştirmeye mi çalışıyorsun? Tuğba daha çok küçük bir çocuk. Ve bunu ben Nesrin'le evlendiğim için yapıyor. Ben bundan eminim.
Çocuklarını tanımadığın nasıl da belli Kerim. Tuğba'nın böyle bir şey yapmayacağını anlaman gerekirdi. Ama senin aklın başında değil, öyle değil mi? Çünkü o küçük karın senin aklını başından aldı, ne olduğunu göremiyorsun. Tuğba burada benimle kalacak. Ve o istemediği sürece asla seninle gelmesine müsaade etmeyeceğim Kerim.
Selda, ben Tuğba'nın Cem'le evlenmesine asla müsaade etmeyeceğim. Ve onların eğer bir daha bir şey yaptıklarını duyar ya da hissedersem...
Geç anneanne geç. İyi misin?
İyiyim. İyiyim kızım.
Cüneyt yardım eder misin?
İyi misiniz Sultanım?
İyiyim, iyiyim yavrum.
Gideceğiniz yere arabayla bırakayım mı?
Biraz yürüsem açılırım belki.
Anneanne bak iyi görünmüyorsun. Arabayla gidelim.
Çocuğum. Ah.
Sultanım.
Anneanne!
Sultanım.
Anneanne!
Sultanım iyi misiniz?
Anneanne kendine gel anneanne! Anneanne! Anneanne iyi misin? Anneanne. Ya Cüneyt bir şey yap. Anneanne. Anneanne kendine gel anneanne!
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.